Annem çocukken almama izin vermediği sürpriz yumurtaları bu yaşımda bana kendi elleriyle aldı. Birlikte açalım. Bu videoda toplam kaç yumurta açtım ben sayamadım. Siz sayıp yorumlara yazarsanız harika olur. Bu arada bu videonun ilk partı da var. Onu da izlemeyi unutmayın. Evet, ilk sürpriz yumurtamızdan mini lol yapboz çıkmıştı. İkinci yumurtamızdan ise böyle çok tatlı bir anahtarlık çanta süsü gibi bir şey çıktı. Arkadaşlar diyeti bozdum, çaktırmayın. Neyse, bu yumurtamızdan da böyle bir kaplumbağa çıktı. Ama bu kaplumbağada bir hata var. Ayağını takamadım. Şimdi hemen bir tane Cosby açıyoruz ama bu oyuncağı hiç sevmedim arkadaşlar. Çabaladığıma bile değmedi gerçekten. Siz nasıl buldunuz? Sizce bu neye benziyor? Bu açtığım Jimmy yumurtadan çıkan şeyi çok sevdim ama maalesef o kısım silinmiş. O yüzden videonun sonunda göreceksiniz. <gasps> Buna bir bakın, buna bir bakın aşklarım. Çünkü bu inanılmaz tatlı bir şey. Ben de ilk önce ne olduğunu anlamadım. Boş boş bakıyorum sizin gibi ama sonra görüyorum ki bu bir kalem. Tam bizlik değil mi? Ne yalan söyleyeyim, bu yumurtadan çıkan şey çıkmasa da olurdu kızlar. O yüzden bunu Charlotte'a verdim karnını doyursun diye. Bu yumurtadan çıkan oyuncağın bir adı vardı. Hatta ben oynamayı çok seviyorum ama adı bir türlü aklıma gelmiyor. Lütfen biliyorsanız yorumlara yazın çünkü kafayı yiyeceğim. Aa, Ozmo benim figürümü yapmış. Bu arada Taş Devri izlemeyi sevenler bu videoya kalp atsın. Oyuncağı açarken fırlatıp yarım saat odada yumurtasını aradım ama değdi arkadaşlar. Çünkü içinden çıkan şey çok tatlı.
Yalnız bir sorunumuz var. Bu kalemin arkasında olmadı. Kapağı olarak kullanılabiliyor sadece.
Ben bu videoyu çekerken çok eğlendim. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Bu arada devam için lütfen takipte kalın. Siz en çok hangi oyuncağı sevdiniz? Yorumlarda buluşalım.